Zaman geçiyor, teknoloji ilerliyor. Bu gelişmeler hayatımıza birçok şey katıyor olsa da bir o kadarını götürüyor. Bunların başında kimimizin belleğinde tatlı bir anı, kimimizin belleğinde kaydı olmayan fakat birer sözcük olarak gördüğümüz baba mesleği. Baba mesleği olarak nitelendirdiğimiz birçok meslek kayboldu veya kaybolmaya yüz tuttu. İşte teknolojinin gelişmesiyle kaybolmaya yüz tutan meslekleri sizlerle birlikte tekrar hatırlamaya, hatırlatmaya çalışacağız. Rölyef. Onu çoğumuz kabartma sanatı olarak biliyoruz. Fakat bu sanatın içindeki işçilik, her bir dokunuşundaki emek, en önemlisi de içerisinde katılan duygularla ilgili bir bilgimiz var mı? İşte tam bunları öğrenmek için bu işi kırk yılını vermiş, bu işi hem sanat hem de ekmek teknesi olarak benimsemiş Nihat Ustamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz Nihat Usta. Nihat Ustam, bize biraz mesleğinizden bahseder misiniz?
E, kabartma sanatı benim e, genelde hobi olarak başladığım, hobi olarak devam ettirdiğim bir e, mesleğim. Ama bu, bu meslek daha ziyade kendimde e, keyif olarak başladı. Çünkü neden? E, ben hem devlet demiryollarında memurdum hem de bu sanatı içimden e, gelerek çok hoşuma gittiği için bakır rölyef. E, bunun belki ana temeli benim esas bakır başlamamın sebebi ağaç kakma ve oyma sanatı. Daha önceden bunu ifade ettim ben size. Ee, ağaç o kadar güzeldi ki mesela bir çam ağacını, bir ardıç ağacını düşünün. Ona şekil vermek. Şekil verdikten sonra üst, üstüne e, süsleme sanatını. Şimdi bizim vatandaşlarımız bunu yanlış algılıyor. Şimdi ahşap oyma. Ondan başlayayım. Ahşap oymanın ötesinde üç tane daha da sanat var. Ahşap oyma sanatı, ahşap süsleme sanatı. İşte bunları tam manasına yaptıktan sonra ne yapabilirim diye düşündüm. Ve onun, onun ötesinde bakırla başladım.
Peki sizin bir ustanız oldu mu Nihat Usta?
Ha, hiç olmadım. Ee, hiç kimse de bu işi elimden tutmadı. İşte belki onun için şimdi yeni gelen, gelecek olan nesle çok önemsediğimin sebebi bu. Ee, yine evlendiğim zaman e, eşime güzel bir hediye verebilmek için Daha önce ahşap yapıyorum ama ahşaba doymuşuz belki o zamanlar. Bakırla bir şeyler yapayım diye.
O zaman merak saldınız, öyle mi?
Evet. Eh, sene yetmiş beş yetmiş altı falan gibi. Evliliğimizin ilk birinci yılında ona güzel bir kuğu deseni yaptım bakırdan. Ve bu şekilde o kuğu deseni beğenildi. Komşudan, komşuya, komşudan iş arkadaşlarımıza ve yayıldı bu. İstekler, talepler biliyorsun her şey mümkün olduğu kadar, ne kadar talep o kadar sanat. Onun için bu bakıra bu şekilde başlamış olduk.
Peki sizin e, çocuklarınız bu baba mesleğini sizden aldılar mı?
Şimdi benim gibi aynı onlar da hobi olarak başladılar. Kızım ve oğlum yani gerçekten. Ama oğlum biraz geç kaldı. Ben yirmi beş yirmi altı yıllarında bu işin tam doruğundaydım. Ama oğlan şu anda e, yaş otuz olmakla birlikte pek e, sadece daha hala hobi olarak yapıyor.
Peki bu meslek hayatında sizin hiç unutma, unutamadığınız bir anınız var mı mesela?
Ama şimdi çok da şöyle bir an için e, Konya diyeyim. E, Konya'da e, bir yarışma oldu. Selbest bakır dalında. Ben çocuğunu emziren bir anne figürünü yaptım. O zaman e, bana Tugay komutanımız yani eleştiriler oldu işte e, muhabirler tarafından, köşe yazarları tarafından ve çok üzülmüştüm. Yeterinden fazla üzülmüştüm. O komutanım, usta yaparsa o olur. Eleştiriye açık olacaksın ki açığım eleştiriye. Ben bunu yaptım. Oldu. Onun ötesinde bir şey yok ve bunu hiç unutmam. Şimdi işimi ne kadar eleştirirlerse eleştirsinler, ne kadar yerden yere vurmuş olsalar bile ben daima mutlu oluyorum.
Turizm sektörü olan bir şehirdeyiz ve e, işleriniz nasıl gidiyor? Yani bir ilgi var mı üzerinizde rölyef anlamında?
Ee, şimdi o zaman şöyle söyleyeyim yine. Yani bizden, biz ev sahibinden, ev e, ahalisinden yabancılar daha fazla ilgi duyuyor. Çünkü neden? Ee, bizim Antalya mı diyeyim artık, Türkiye'de mi diyeyim, sanata biraz e, hor bakılıyor. İşte bunun için yabancılar el işi olsun da hele hele o işi yaparken sizi izlemeleri, size bakmaları ve o, o anda yaptığınızın işin değeri on kat, yüz kat artıyor. Onun için yani yabancılar, yani yabancı demeyeyim bunu, turistler, misafirlerimiz diyelim.
Bizden daha çok seviyor el işçiliğini. Onu söyleyeyim.
Peki e, mesela siz bu mesleği yapmasaydınız farklı bir meslekte seçerdim dediniz mi hiç kendinize?
Ya yine aynı, e, yine kamu kuruluşunda memurdum. Yine aynı memurluğu olurdum. Yine aynı bu ahşap ve bakır rölyefi e, sonuna kadar devam ettirdim. Çünkü neden? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, mesaim de bittiği an eve gelirdim. Bodrum kata inmeden, yani atölyeme inmeden, o atölyemin kokusunu almadan dinlenmeye çekilmezdim. Bu denli yani bakır. Ee, insan hayatına çok bir faydası var.
Peki sizin genç nesillere bir mesajınız var mı bu unutulmuş meslekler hakkında?
Evet, biraz hem de o kadar çok var ki. Ama şimdiki gençlik bu kısa bir zamanda e, teknoloji gençliğe çok şeyler verdi. İnternet gençliğe çok şeyler verdi. Biz ufak bir figürü yetmiş beş yetmiş altı yıllarında bulabilmek için üç güne, beş güne yayardık. Yani Ankara, İstanbul'a giderdik. O figürü alır, gelir ve bakıra dökerdik. Ama şimdi her şey şu parmağınızın ucunda. Öyleyse bu gençlik her şey ellerinde olmasına rağmen e, biraz tembeller. Yani araştırma şeysi yok. Sadece e, tuşa basmaları yeterli. Ama beyinlerini işletmiyorlar. Nasıl işletmiyor? Şöyle kısa bir şey daha söyleyeyim. Pazara gidiyorsun, bir şey alıyorsun. üç kilo yedi, yedi, yedi liradan. Adam hemen hesap makinesini çıkartıyor. Biz eskiden öyle miydik? Bunun için beyin, internet ve teknoloji uzuyor, çoğalıyor, zirveye çıkıyor ama bizim aklımız geriye gidiyor.
Teknoloji geldi artık, ben unutuluyorum, unutulmuş mesleği yapıyorum diye yakındığınız bir durum var mı mesela?
Hem de hemen hemen her zaman. Şimdi mesela e, Türkiye'nin en ücra köşelerine gittim. Halk eğitim nezdinde kurslar verdim. Van, Tatvan, Hakkari, Diyarbakır, Balıkesir. Halk eğitim, halk eğitimlerin ötesinde cezaevinde kadınlar koğuşunda bu işi yürüttüm. Ama şimdi cezaevinde belki kısıtlı bir e, imkanlar olduğu için çok meraklı gibi gözüküyorlar. Ama bakıyorsun arkana veya kişiye bakıyorsun, devam ettirip ettirmediğini düşünüyorsun. Ama ettirmiyor. Şimdi sivil hayatta hemen hemen çoğu müessesede ve buradaki esnaf arkadaşlarımızın çoğuna bu mesleği ben kırk yılda öğrendiğim deneme yanılmayla olan Tecrübemi kırk saat gibi bir zamanda onlara akıtmak için elimden geleni yapıyorum. Ama esnafta belki ekonomi, hayır onları suçlamıyorum ama belki ekonomi, ee, yani ne kazanabiliriz? En kısa zamanda ne olabilir? Hayır, sanatta en kısa zamanda ne olabilir değil. Sanatta o bakıra dokunuşun, o bakıra veya ahşaba fark etmez. Bakışınla ona verdiğin sevgiye bak. Sevgi diyorum, bakıra sevgi verilir mi? Bakırda gül yaptığınız zaman gül kokar mı? Kokar.
Doğru söylüyorsun.
Onun için e, pek şey değilim yani, iç açıcı değil yani olay. Onun için e, şimdi bundan sonra yaşım belirli bir e, konuma geldim. Bundan sonra hangi insanı tam manasına eğitirim onu bilemeyeceğim.
Peki ustam, arkanızda bırakabileceğiniz bir çırağınız var mı?
Vallahi şu anda var bir tane, bakalım onu göreceğiz nasıl bir konuma gelecek. Nasıl bir çaba sarf edecek. Çaba sarf edecek. Bakın şimdi şunu söyleyeyim bakın. Ee, bakır da olsun, ahşap olsun, ebru olsun, telkar olsun. Yani ben halk eğitiminden gelme olduğum için hangisi olursa olsun. İlk önce bunu seveceksin. Sevdin mi? Sevdin. Buna aşık mısın? Aşıksın. Onun ötesinde bunu yapmaya. Yaptığın zaman vücuduna bir şeyler katabiliyor musun? Vücuduna. Yok. Vücuduna katmıyorsun, cebine katıyorsan bu sanat yürümez. Bu olmaz. E bunun için e, zamanını öyle bir yayacaksın ki bakıra, zamanım olunca ben yapacağım. Zamanım olunca ben şunu yapacağım. Hayır, zamanım olursa diye bir şey yok. Her zaman için çay içmeye, dinlenmeye, kitap okumaya zamanı vardır insanın. İnsan yeter ki düzgün yolda yürüsün. Onun için bu bakıra zamanı arayan, şimdi benim yanımda değil, ben onun yanındayım ama birlikte olduğumuz.
Bir çırak yetiştiriyorsunuz. Peki onun heyecanı size neler hissettiriyor ustam?
Yani şöyle söyleyeyim, yapı itibariyle e, cıvıl cıvıl. Yani bir e, tavuğun sarı yavrusu gibi yani cıvıl cıvıl. Ama, ama bakın dikkat edin. Hiç kimseyi popüler yap, yapamam. Kendim de popüler değilim. Her insan bunu yapabilir. Ama sabır. O kadar sabır ki. Onun için Güler Hanım'ın da e, öğrenme yeteneği son. Sonsuz. El yeteneği sonsuz. Beyin yeteneği sonsuz. E, en önemlisi benim kastettiğim şey bir sanatçı veya sanatkar Elinin ucuyla istediği malzemeyi tık diye bulduğu an zaten o anda insan çok mutlu olur. İşte bu Gülay Hanım'da da bu teknoloji, yani interneti çok iyi kullanmak nedeniyle, istediği malzemeyi bulması nedeniyle bunu çok iyi yürütebileceğini inanıyorum. Ha, inanıyoruz. Hani bir de şöyle var, babam hep böyle söyler. Anladın mı oğlum? Anladım. Ne anladın? Bakın ne anladın? E şunu anladım. Hayır. İnsan benim anlattığım değil. Sizin ne algıladığınız benim için çok önemli. Sizin algıladığınız. İnsanlara ben bunu öğrettim diyemezsiniz. Hiçbir zaman diyemezsiniz. Konuştuğunuz insan, karşınızdaki insan söylemesi lazım size. Şunu şunu öğrendim diye. Yoksa insan algıladığı kadar beyin yapısının kapıcılığı açıktır. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık usta.
Sağ olun.
Merhaba Güler Hanım. Siz de bir çıraksınız. Peki siz rölyefe nasıl başladınız?
Rölyefe Nihat Usta'yı buraya aldığımız zaman onun yaptığı el işçiliği olduğu için onun merakından başladım.
Peki bu dükkanın hikayesi nedir Güler Hanım?
Bu dükkanın hikayesi şöyle, kendimi bildiğimden beri biriktirdiğim için zamanla evime, dükkanıma, şey evime sığmadı. Dolayısıyla evde hareket edecek alan kalmayınca, bu bir hastalık çünkü, hepsini görmek, kullanmak istiyorsunuz, bir yere dolduruyorsunuz. Buradaki bütün eskicilerle konuştuktan sonra onların söylemleriyle bir dükkan açsan olur herhalde gibisine spontane bir olay oldu ve kendimi dükkanı açarken buldum. Başka bakır işler falan yaptım, tasarımlar yaptım. Daha sonra Nihat Usta'yı e, işe aldık. E, beraber devam etmeye başladık.
Bu sanatı icra ederken neler düşünüyorsunuz?
E, ben bunun için bir e, yazı yazmıştım bakır diye. Önünüzde bir bakır var. Ona içinizden geçen her şeyi aktarabilirsiniz. Yapmak istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü bakıra dokunduğunuz zaman başka bir boyuta geçiyorsunuz. Kafanızda ne varsa onu işleyebiliyorsunuz. Onun üstüne sanatsal çalışmalar, tasarımlar, siparişlerle bunu çok güzel yapabiliyorsunuz.
Rölyefe merakınız nasıl başladı?
Ee, bakıra merak diyelim. Ee, dedemi çok sever, severdim. Rahmetler olsun. Ee, dolayısıyla o hep böyle soba yapardı, tenekeden bir şeyler yapardı. Eski eşyaya başlama işim de ondan gelir. Ailemizde ya da bildiğim, tanıdığım hiç kimse yok. Sadece bu çarşıya gelip içimde olanı keşfetmekle oldu.
Peki Güler Hanım, e, sizin de bir çırağınız var mı?
Var var. Arkadaşlarım gelirler, masada yaparlar. Geçen müşteriler ilgi gösterir, otururlar. Küçük küçük bakırları deneme veririz. Giderler, gelirler. Masa herkese açık. Geçerken birisi ben de yapabilir miyim der. Hemen bakır veririz, yapar. Ödev gibi veririz. Ondan sonra getirir, nasıl olmuş, güzel olmuş derken ücretini öder, bakırını alır. Burada çalışabilir miyim der. Çalışır. Yani bir yerde masamız açık bir atölye.
Yani aslında siz bunu insanlara sevdirip artık siz bunu yapabilirsiniz kıvamına getiriyorsunuz.
Evet. Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için.
Rica ederim. Rica ederim.
Güler Hanım ve Nihat Ustamızla birlikte sımsıcak sohbet gerçekleştirdik. Gelecek bölümde bir diğer baba mesleğiyle Arda Kalan programında sizlerle birlikte olacağız. Esen kalın, hoşça kalın.